Duyduk duymadık demeyin. Heyeti temsiliye adına Mustafa Kemal'in çağrısıdır. Allah'ın izniyle yaralı vatanımızın istiklali için 23 Nisan Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Bereketinden istifade olsun diye Cuma günü özellikle seçilmiştir. Duyduk duymadık demeyin. O gün bütün vatanımızda Kur'an-ı Hatmi Şerif okunacaktır. Duyduk duymadık demeyin. Ve dahi Cuma namazından sonra tekbirlerle, salavatlarla Büyük Millet Meclisi'ne gidilecek ve dualarla Yüce Meclisimiz açılacaktır. Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal'in çağrısıdır. Allah'ın izniyle yaralı vatanımızın istiklali için 23 Nisan Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Bereketinden istifade olsun diye Cuma günü özellikle seçilmiştir. Duyduk duymadık demeyin. O gün bütün vatanımızda Kur'an-ı Hatmi